Sistitin tanısını eğer biz mikrobik bir ajana bağlı koyarsak, yani bir enfeksiyona bağlı bir neden varsa zaten idrar kültürü sonucu bize vermemiz gereken antibiyotik tipini belirleyecek. Dolayısıyla biz bu antibiyotiğe seçilmiş olan, mikrobiyolojik inceleme sonucunda seçilmiş olan antibiyotiği bu kişiye yazmamız gerekiyor. Genellikle tedaviler 10 günlük tedaviler. Eğer böbrek tutulumu yoksa, yani üst idrar yolları enfeksiyonu sistite ilave değilse oral tedavi yeterli olacaktır. Yani sadece tabletle tedavi yeterli olacak. Ama kişide yüksek ateş, bununla birlikte böbrek ağrısı, yani biz buna yan ağrısı da diyoruz. Kişinin durumunda bir bozulma varsa o zaman üst idrar yolu enfeksiyonu da eşlik edeceğinden dolayı kişiye intravenöz antibiyotik tedavi vermek doğru olur. Bunun için de hastayı yatırmak gerekir. Tabii bu bakteriyel nedenli tanılar için. Enfeksiyon haricinde olan sistitler mesela ne olabilir? İdrar kesesi duvarını içeren interstisyel sistit dediğimiz bizim antibiyotik tedavisi dışındaki uygulamaların kullanıldığı bir durum var. Bu ne yapıyor? Kişide ağrılı idrara çıkmayla bulgular veriyor ve bu hasta bu şikayetle bize geliyor. İdrar tahlili yaptırıyoruz, hiçbir şey çıkmıyor idrar tahlilinde. Tanıya yönelik sistoskopi ve ona ait bazı incelemeler sonucunda bu teşhis konulduğunda onun tedavisi apayrı farklı. O zaman tabii ki bir üroloji uzmanından bu konuda destek alıp ona yönelik tedavi yapmak gerekiyor. Onun haricinde yine sistite neden olabilecek özellikle idrarda kanla birlikte sistit tanısı şüphemiz var ise sistoskopi yapıp içeride bir taş olmadığının, içeride bir kansere düşündürecek bir lezyonun olmadığını teyit etmek gerekiyor. Burada da yine üroloji uzmanından bu konuda destek almak gerekiyor.